Merhaba sevgili dayicomics takipçileri. Geçenlerde başladığımız Marvel 616'nın revizyonlu serisine devam ediyoruz. En son X-23 Masumiyetin kaybında kalmıştık. Ondan sonra okuyacağımız ilk kitap Astonishing X-Men Tehlikeli. Ardından Daredevil'a dönüyoruz ve 9. kitap olan Kaideleri okuyoruz. Ve 10. kitap olan Murdock belgeleriyle Daredevil serisini şimdilik bitiriyoruz arkadaşlar. Ardından zamanında gerekli şeylerin bastığı Wolverine Devlet Düşmanı'nı okuyacağız. Yalnız burada enteresan bir durum var. Wolverine Devlet Düşmanı Astonishing X-Men'ler okunurken okunması gereken bir çizgi roman. Bunda okeyiz. Fakat House of M'den sonra da. Fakat içindeki olaylara baktığımda sanki böyle House of M'den önce geçiyor gibi falan bir işler var. Tam çözemedim yani o kısmını. Ama yani elimizdeki seride bu seride okunması gerekiyor. Zaten Daredevil'ları falan çıkarırsanız, yani direkt X-Men okuyacaksanız Astonishing X-Men 1, House of M, Astonishing X-Men 2 ve Devlet Düşmanı geliyor. Umarım gerekli şeyler yeniden basar bu çizgi romanı. Basmazsa da zaten biliyorsunuz benim Instagram adresi dayicomicsel var. Ben bir şekilde bulurum. Ama tabii önce bu korona olaylarının bitmesi lazım. Sonrasında arkadaşlar Kaptan Amerika Kızıl Tehdit okuyoruz. Ve böylelikle ilk sırayı bitirdik. İkinci sıraya başlarken yine piyasada bulunması zor bir kitap olan Iron Man Extremis'le başlıyoruz. Yani bunu piyasada bulmak çok zor. Elinde olan da yüksek fiyatlara satıyor. Iron Man şu anda arka bahçede. Yani inşallah arka bahçe bir şekilde haklarını alıp Iron Man Extremis'i basar. Sonrasında Amazing Spider-Man Öteki'nin ikinci cildini okuyoruz. Ve oradan Astonishing X-Men 3. cilt parçalanmışa geçiyoruz. Artık çok böyle karışık okuduk ondan bundan. Biraz rahatlayalım diye New Avengers 4. cilt kolektif okuyoruz. Ve ardından Türk çizgi roman okuyucularının yana yakıla aradığı, okumak istediği Planet Hulk'lara geçiyoruz. Önce birinci cilt, sonra ikinci cilt. Ve böylelikle ikinci bölümü de bitirdik. Şimdi üçüncü bölümün ilk kitabına geçiyoruz. Doctor Strange Yemin.
Ardından İç Savaş öncesi kesinlikle okunması gereken bir cilt olan Amazing Spider-Man'in İç Savaş Yaklaşıyor cildini okuyoruz. Ve sonunda İç Savaş'a geldik arkadaşlar. Evet. Örümcek Adam'dan sonra Marvel İç Savaşı okuyoruz. Bu da bizim ilk büyük eventimiz oluyor bu sırada. Sonrasında sırayla Iron Man İç Savaş ve Kaptan Amerika İç Savaş okuyarak 3. bölümü de bitiriyoruz. Evet sevgili abonelerim, artık 4. ve son bölüme geldik. Şimdi size tanıtacağım kitaplar aslında önceden listelerde yoktu. Gerekli Şeylerin 2017'de ilk cildini çıkarmasıyla bu listelere girmiş bir kitap. Hatta ben 2019'da, yani geçen sene araştırırken bile listelere daha yeni yeni girmeye başlamıştı. Seri tamamlandığı için büyük ihtimalle. Ve evet, artık Cosmic Marvel'a doğru giriyoruz. Çünkü okumamız gereken kitap Annihilation Cilt 1. Tabii Annihilation büyük bir seri olduğu için hemen arkasından ikinci ve üçüncü cildi de okuyoruz. Bunların hepsini bir arada okuyup İç Savaş döneminde Cosmic Marvel'da neler olmuş bunu da öğreniyoruz. Ve evet sevgili abonelerim, artık bu bölümdeki son kitaba geldik. Revizyonlu Marvel 616'nın ikinci bölümünün son kitabı The Amazing Spider-Man Evdeki Savaş. Evet sevgili abonelerim, bu sırayla okuduk mu yaklaşık 40 kitabı bitirmiş oluyoruz. Ki düşünün yani arkadaşlar, Bendis dönemini okuyoruz. 40. kitaptayız. Ve daha gizli istilaya bile gelemedik yani. İlk büyük event olan Civil War'u daha yeni okuduk arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz bundan önce bir House of M var. House of M yanılmıyorsam Avengers ve X-Men'in beraber olduğu için crossover cilt sayılıyor diye biliyorum. Yani belki event de olabilir ama kapağında Astonishing X-Men ve Avengers yazdığı için crossover cilt olma ihtimali de var. Evet sevgili abonelerim, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmaya, çanı tıklamaya ve en önemlisi olarak bu kanala abone olmayı unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Başka bir videoda daha görüşmek üzere.
Durun, hop hop, bir yere gitmek yok. Daha video bitmedi. Evet sevgili abonelerim, biliyorsunuz ki 500 aboneyi geçtim ve Dayı Comics'in geleneksel abone çekilişlerinden bir tanesini daha yapmak farz oldu. 500 aboneyi geçtiğim için hediyeleri biraz daha yükselttim ve ufak da bir değişikliğe gittim. Size bir soru soracağım. Bu soruyu doğru cevaplayanlar arasından yapılacağım çekilişle bir kişi Action Comics Superman ve Çelik Adamlar cildini kazanacak. Bir kişi de zamanında çıkmış olan X-Men ve Ultimate X-Men cildini kazanacak. X-Men cildi 25. sayı arkadaşlar. Ultimate X-Men'de 3. sayı. Tabii bu X-Men fasikülünün kondisyonu çok iyi değil. Ön kapağında soyulma falan var. Ama içi tertemiz arkadaşlar. Zaten bunlar çok eski basımlar. İyi korunmuş versiyonlarını bulmak zor. Evet sevgili abonelerim, şimdi size sorumu soruyorum. Dünyada şu ana kadar en büyük satış rakamına ulaşmış çizgi roman hangisidir ve hangi yıl basılmıştır? Size küçük bir ipucu da vereyim. Bu çizgi roman fasikül olarak basıldı arkadaşlar. Dediğim gibi doğru cevabı verenlerden bir kişi X-Men fasiküllerini kazanacak. Bir kişi de Action Comics cildi kazanacak. Yalnız şunu önemli belirtiyorum. Arkadaşlar bakın, bana abone olabilirsiniz. Ama profilinizi herkese açık hale getirin. Herkese açık hale getirmezseniz ben bildirimde sizin mesajınızı görsem bile videonun sayfasında o mesajı kimse göremiyor. Bu yüzden video ana sayfalarında ben de göremiyorum. Sadece bildirimde gözüküyor o mesaj. O yüzden ne kalp atabiliyorum ne cevap yazabiliyorum. Yani profiliniz herkese açık konumda değilse doğru cevap vermiş olsanız dahi çekiliş hakkınız olmayacak. Yani YouTube ekranında o sorunun cevabı gözükecek arkadaşlar. Bunu önemli belirtiyorum. Ondan sonra vay ben görmedim, vay ben duymadım demeyin ona göre. Çekiliş haberimi de verdikten sonra videoyu kapatabilirim. Haydi sağlıcakla kalın.